Kıymetli Bursalılar, değerli çalışma arkadaşlarım, afet yönetimi sadece olay anında müdahale etmek değil, riskleri önceden görmek, doğru planlamak ve iyileştirmektir. Bizler AFAD Başkanlığımızın Afetlere Dirençli Toplum vizyonu ve Bütünleşik Afet Yönetimi Sistemi prensipleri doğrultusunda valimizin koordinasyonunda tarihi, sanayisi ve nüfusuyla dinamik bir şehir olan Bursa'mızda iki bin yirmi beş yılını yoğun bir çalışma temposuyla geride bıraktık. Sürecin risk azaltma evresinde, yani olaylar olmadan önce masadaydık. İl Afet Risk Azaltma Planımız İRAP kapsamında depremden sel baskınlarına, endüstriyel kazalardan iklim değişikliğine kadar toplam yüz yirmi iki eylem planını kurumlarımızla birlikte adım adım takip ettik. Ancak hazırlığı sadece planlarda bırakmadık. Türkiye Afet Müdahale Planı TAMP kapsamında gerçekleştirdiğimiz masa başı saha ve bölgesel tatbikatlarla kurumlar arası işbirliği kabiliyetimizi sürekli test ettik. Müdahale refleksimizi her an diri tuttuk. Hazırlıkların ardından müdahale evresinde yılın her günü sahadaydık. iki bin yirmi beş yılında ilimizde orman yangınlarından K B R N vakalarına, mahsur kalma, kayıp ve teknik kurtarma operasyonlarından trafik kazalarına kadar toplam dört yüz doksan beş olayın koordinasyonunda gerekse müdahalesinde yer aldık. Bu yıl sahadaki insan kaynağımızı genç ve dinamik bir yapıyla daha da güçlendirdik. Aramızda katılan yeni arama kurtarma teknikerlerimiz aldıkları zorlu eğitimlerle ekibimizin enerjisine enerji, gücüne güç kattı. Bununla birlikte arama kurtarma dronları başta olmak üzere yeni nesil teknolojik ekipmanlarla kapasitemizi artırdık. Bu sistemleri arama kurtarmanın yanı sıra risk analizi, hasar tespiti ve saha haritalama çalışmalarında da kullanarak sahadaki müdahale ve karar alma süreçlerini daha hızlı ve etkin hale getirdik. Hazırlık eğitimle başlar dedik. Ancak eğitimi tek bir noktayla sınırlı tutmadık. Afet Eğitim Merkezimizde simülasyon teknolojileriyle on binlerce vatandaşımıza uygulamalı afet farkındalık eğitimi yaşatırken okullarımıza ziyaret ederek öğrencilerimizle tahliye tatbikatı ve afet farkındalık eğitimlerini yerinde gerçekleştirdik. Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğü yerleşkemizdeki eğitim sahasında ise bambaşka bir çalışma yürüttük. Burada gerek kendi teknik personelimize gerekse gönüllülerimize gerçeği aratmayan zorlu şartlarda ağır arama kurtarma eğitimleri vererek sahadaki teknik kapasitemizi zirveye taşıdık. Bu eğitim seferberliğinin bir parçası olarak iki bin yirmi beş yılı içerisinde sayısı elli altı bine ulaşan afet gönüllüsü ailemiz içerisinden iki bin altı yüz destek afet gönüllümüze eğitimler verilmiş, Bursa'nın tüm mahallelerinde etkin bir şekilde varlık gösterilmiştir. Ve en büyük gücümüz sivil toplum kuruluşlarımız AFAD akreditasyon sisteminde bu yıl ailemize kattığımız on üç yeni ekibimizle birlikte toplam akredite ekip sayımız otuz beşe, bu alandaki eğitimli personel sayımız ise bin beş yüze yükselttik. Bursa'da afetlere karşı tek bilek, tek yürek olduk. AFAD Bursa olarak afet risk azaltma, hazırlık ve müdahale kapasitesini güçlendirmeye yönelik ulusal ve uluslararası projelerde yer alıyoruz. Bu kapsamda Avrupa Birliği Sivil Korunma Mekanizması tarafından desteklenen ve AFAD Başkanlığımızın koordinasyonunda ilgili bakanlıkların desteğiyle kültürel mirasın korunmasına yönelik ProCulture Net iki saha tatbikatını başarıyla gerçekleştirdik. Terra projesiyle doğa temelli afet risk azaltma yaklaşımlarını destekledik. Yerel düzeyde engelli bireyleri merkeze alan Afetlerde Birlikte Güçlüyüz ekip projemiz devam etmektedir. Ayrıca müdürlüğümüz bünyesinde oluşturulan proje ofisi çalışmaları sonucu Erasmus Plus kapsamında yapay zeka destekli afet farkındalığının artırılması projesi kabul edilmiş. Yine bununla beraber dört yeni projenin hazırlıkları devam etmektedir. Bu süreçte gece gündüz demeden büyük bir özveriyle çalışan değerli çalışma arkadaşlarıma, her zaman yanımızda olan paydaş kurumlarımıza ve hiçbir karşılık beklemeden hayat kurtarmaya koşan kıymetli gönüllerimize şükranlarımı sunuyorum. Devletimizin şefkati ve gücüyle iki bin yirmi altı yılında da yedi gün yirmi dört saat sizin yanınızdayız. Yeni yılın şehrimize ve ülkemize sağlık, huzur ve afetsiz günler getirmesini dilerim.